Şimdi Fahrettin Paşa'nın Şerif Ali Haydar Paşa'yı idare edemediği düşüncesi
Bu işte Cemal Paşa ve Enver Paşa'da hakim olan bir düşünce.
Enver Paşa tarafından çok fazla takviye kuvvet istediği gerekçesiyle yerine yeni birinin atanması ve Medine'nin boşaltılması kararını gündeme getiren Cemal Paşa Hicaz'dan adeta yani maalesef hani ümidini de kesiyor ve Mısır Fatihi olma noktasında da bir hevesi olduğu için kendisinin Enver Paşa'ya mektup yazıyor. Hicaz'ın mukadderatı Filistin'in mukadderatına tabidir. Askerlikçe Filistin esas, Hicaz feridir diyerek Medine'nin boşaltılması gerektiğini söylüyor. Şimdi burada bizim tabii Fahrettin Paşa'mız adeta beyninden vurulmuşa dönüyor ve Medine'yi asla terk etmek istemiyor.
Yani askeri şartlar gereği belki de mantıklı ama Medine herhangi bir vilayet değil.
Hı hı.
Yani Medine herhangi bir vilayet olsa evet böyle 1900 kilometre uzaktaki bir şehre sahip çıkmak çok mantıklı değil o günün şartlarında. Yani kanal harekatı için Medine'ye takviyeyi bir kayıp olarak, bir zarar olarak görüyorlar. Ve Cemal Paşa ile Enver Paşa da bu konuda hemfikirler. Nitekim bu konuda kendi mutabık kalarak bunu Talat Paşa'ya aktarıyorlar o zaman Sadrazam. Ve Talat Paşa da bunu Sultan Reşat'a götürüyor. Yani Medine'nin boşaltılması gerektiği, kanal harekatının başarıya ulaşması için Medine'nin lüzumundan fazla takviyeye ihtiyacı olduğu için. Ve bunu tabii şey de infialle karşılıyor Sultan Reşat da. O zaman diyor yani bizim hilafetimizin manası kalmayacak. Medine zaten, Mekke gitmiş zaten. Şerif Hüseyin'in kontrolünde. Medine'yi de biz bırakacaksak o zaman diyor ben, yani hilafetin bir anlamı kalmayacak. Osmanlı padişahlığının bir anlamı kalmayacak. Ben diyor padişahlıktan çekilirim. Sultan Reşat'ın bu karşı tehdidiyle Talat Paşa peki deyip dönüp Enver Paşa'ya ve Cemal Paşa'ya durumu açıkladığında son mermiye kadar Medine'nin müdafasında karar kılınıyor ve Fahrettin Paşa da rahatlamış oluyor. Ve Fahrettin Paşa zaten buna muntazır, yani hazır, bunu istiyor zaten. Evet diyor, biz bunu sonuna kadar müdafaa etmeliyiz Medine'yi. Ve nitekim işte sonuna kadar da vazgeçmiyor. Ama taleplerini tabii ki sürdürüyor orada varlığını sürdürmek için. Çünkü 15 bine yakın, ya 12 bin 15 bin arası muhtelif kaynaklara göre değişen asker var elinde. Bu askerlerin bir iaşesi, idamesi var. Bir taraftan çatışmalar var. Yani bir taraftan savaş yönetiyor, bir taraftan şehri ayakta tutuyor. Bir süre sonra şehri tabii sivillerden boşaltma gereği duyuyorlar. Tabii orada da kısmi bir zorlama var ama gitmek istemeyeni de zorla gönderecek halleri yok. Yani sonuna kadar Medine'de kalan ciddi sayıda siviller de var. Mescid-i Nebevi'ye kendini adeta hapsetmiş mücavirler var. Onları nereye gönderecekler? Dolayısıyla onların iaşesinden de sorumlu.
Dolayısıyla sürekli İstanbul'dan talep halinde. Enver Paşa'nın hatta işte var kitapta koyduk. 200 altın gönderiyorum. Bunun diyor işte 100 binini de hemen diyor çıkardım. Ama Fahrettin Paşa diyor 100 binin biz bir tek kuruşunu görmedik. Nerede kaldı? Kimler yağmaladı? Bize bir kuruşu gelmedi diyor.
Yazık yazık.
Ve nitekim siz bunu son kurşunuza kadar müdafaa edeceğinize kendiniz razı oldunuz. Yani bu taleplerinizi artık kesin demeye getiriyor Enver Paşa. Ona cevabı da Fahrettin Paşa'nın tamam diyor son kurşuna kadar dedik ama son hurmaya kadar demedik diyor. Yani gerçekten de yoklukla yani 250 gram olan günlük ekmek tayini asker başına son günlerde 75 gram una iniyor günlük. Yani artık ekmek yapma lüksleri yok. O 75 gram unu işte anlatıyor askerlerden bir tanesi, alıntıladım kitapta. Bir takım bitkilerle karıştırarak bulamaç yapıp diyor, şurup gibi içiyorduk. Çorba gibi ya da diyor onu işte hamur yapıp çantamıza koyuyorduk. Bir yerde konaklayabildiğimizde, durabildiğimizde, cephede birazcık bir ateş hattından uzaklaştığımızda yanlarına taşıdıkları böyle 8-10 kişilik o birlikle her birliğin bir küçük sacı varmış. O saç orada çalı çırpı yapıp onu hızlıca pişirip yarı pişmiş yarı pişmemiş öylelikle karınlarını doyuruyorlar. Yani bulabildikleri hurma, sonra da bir işte meşhur çekirge istilası, bu var yiyebilecekleri.
Bu çekirgenin bununla ilgili detayları da okuyacağım. Vazgeçmem etiketiyle yazan seyircilerimize bu kitaptan hediye etmek istiyorum. O yüzden Instagram'dan, Twitter'dan bekliyoruz.